Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir E T S iki videosuyla karşınızdayım. E, bugünkü videomuzda da yeni gelen Renault Trucks E-Tech'le, yani elektrikli tırla beraber, e, karşınızdayım. E, bu videoda şöyle bir şey deneyeceğim. Umarım videoyu yayınlayabilmişimdir. Yani istediğim gibi olmuştur. E, şu an İsviçre haritasındayız. Yeni, e, düzenlenen İsviçre haritasındayız ve şu Alp dağlarına çıkacağız. E, bulabildiğim en ağır yükü aldım arkadaşlar. Hatta onu nereden gösterebilirim? Ben şuradan gösterebilirim. Yani yirmi tonluk bir yük aldım, e, tırımıza. Şimdi, e, şöyle bir şey deneyeceğim ben. Şu yan aynamı açayım da. E, şöyle bir şey var arkadaşlar. E, bir önceki videoda da zaten ben, hatta şöyle yola çıkalım. Yolda devam edelim anlatmaya. Şimdi oradan dönemeyiz. Biz şuradan çıkalım. E, bir önceki videoda da yani, e, E-Tech'in ilk videosunda da anlatmıştım. Bu arabada arkadaşlar, e, ismini umarım bu sefer doğru söyleyebilirim. Rejenerasyon diye bir şey var. Yani elektrikli arabalarda var bu sistem. E, ne kadar, e, yokuş aşağı indiğiniz zaman, e, fren vesaire, e, retarder gibi bir şeyler kullandığınız zaman, e, harcadığınız enerjinin bir bölümünü size geri veriyor. Aa, şey yapmayı un-, e, unuttuk. Dur. Şurada bakalım. E, buradan, e, baz alalım. Yani şu an beş yüz otuz altı kilometrelik, e, elektriğimiz var bizim. E, tabii ki biz şeye gitmeyeceğiz. E, neydi ismi? Yükü teslim etmeye gitmeyeceğiz. Biz şu an, e, az önce gösterdiğim, e, dağı tırmanacağız ve de yani başımıza neler gelecek bakalım. Ki ben, e, şöyle bir şey yapacağım. Hatta, e, aracı şuradan, e, manuele çekeceğim. Olabildiğince fazla, e, elektrik harcayacağım. Yani videonun, e, başında söyledim. E, beş yüz otuzla mı beş yüz otuz bir ile mi, e, başladık? Öyle bir şey zaten. Zaten direkt, e, gazdan ayağınızı, yani elinizi diyelim biz ona, çektiğiniz anda, e, rejenerasyon başlıyor. Yani şu an ben rejenerasyon yapmasını istemiyorum aslında. Hatta şöyle yapalım. Şurada bir otomatiğe alalım da aracı. Şu an rejenerasyon yapmasını istemiyorum açıkçası.
Yani şu an yine e, rejenerasyona giriyor. Orada e, fark ederseniz zaten e, direksiyonun üst tarafında, hatta ben e, tekrardan manuele çektim. Yani olabildiğince elektriği sömüreceğim. Ve de bu rampayı geri ineceğiz yani. Bakalım yani ne kadarını geri dönüşüm olarak alabileceğiz. Yani yolda kaldığımız zaman araç gidebiliyor mu? Ya tekrardan bir otomatiğe alayım ben aracı. Yani yanlış hatırlamıyorsam beş yüz otuz kilometre ile başladık. Yani bilerek böyle e, yavaş gidiyorum e, şu açıdan. Yani vitesi yüksek tutup tekrardan bir manuele çektim ki e, yüksek e, vitesle çıkalım ve enerjiyi sömürelim diye. Yani otomatik e, hız sabitleyiciye aldığım zaman da e, şey oluyor. Bazen e, rejenerasyona giriyor araç. Orada direkt rejenerasyondan çıkarmak için e, sürekli vitesle oynuyorum. Yani o da bir tık sıkıntı yaratıyor.
Şu an baya baya elektriği sömürüyoruz. E, keşke şeye de baksaydım. E, aracın kilometresi kaçtı? Buraya gelene kadar ne kadarlık e, kilometre geldik? Ve e, elektriğimizden ne kadarlık düştü? Yani ona da baksam güzel olurmuş. Bir otomatiğe alacağım aracı tekrardan. Yani araçta anlamsız bir şekilde e, bayılmalar oluyor yani. Şu an ben manuele çektim. Tekrar otomatiğe aldım. Yani e, gazı köklüyorum. O halde gitmiyor yani rampa yukarı. Yani gidebildiğimiz kadar yukarıya çıkalım. Yani e, yanlış hatırlamıyorsam beş yüz otuzla başlamıştı şarjımız. E, yanlış hatırlamıyorsam da yani burası zirve noktası olması lazım. Biraz daha bir gidelim. Yok, az bir şey kaldı. Biraz daha çıktıktan sonra zaten ah neydi ismi? Aynen işte burası şey. Yani zirve noktası burası oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şurada bir duracağım. Şurada bir duralım. Ee, şurada bir el freni çektim. Yani şöyle bakarsanız beş yüz otuzdan e, yüz altmış bir kilometreye kadar e, düştük. Şimdi rejenerasyonu deneyeceğiz. Yani buradan E, şu an e, yol aşağıya iniyor. Abim, ah, doğru geçtin, aferin. E, buradan aşağıya inmeyeceğiz. Biz e, geldiğimiz yolu ineceğiz. Ve de yani aracı e, hız sabitleyiciye alacağım. Şimdi e, biz buradan, bak bir de bu var ya. Araç gitmiyor arkadaşlar. Yani otomatikte kaldıramıyorum aracı. Şu an manuelde kaldırdık. Şimdi şuradan bakalım kaç kilometredeyiz. yüz elli sekiz kilometre ile e, başlıyoruz şeye, aşağıya inmeye. Şimdi tekrardan bir manuelden otomatiğe aldım ben aracı. Yani burayı yavaş ineceğiz. Bence e, kırk kilometre burası için ideal. Şu an full e, rejenerasyon yapıyoruz. Hatta e, biz de birazcık fren yapalım. Yani otuz dokuz kilometre ile iniyoruz şu an. Yani aşağıya kadar bu şekilde ineceğiz. Yani şurada bir kez daha sabitleyelim. otuz beş kilometreye sabitledim aracı. Yapabildiğimiz kadar e, rejenerasyon yaparak aşağıya indiğimizde yani elektriğimiz ne kadar artacak? Onu merak ettiğim için böyle bir video çekiyorum şu an. Evet, şu an çok az bir rejenerasyon yapıyor. Asıl hızlanma şu an başladı. Böyle tekrardan otuz dokuza çektim.
Böyle biraz genişten alacağım. Ee, kaç demiştim şu an tam e, hatırlayamadım e, şeyde rejenerasyona başladığımızda. Onu e, unutmazsam ekrana bir yere e, yazarım zaten ben. Şununla başladık diye. Hani yüz elli civarı bir şeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an e, rejenerasyonu full yapıyor. Hatta size e, şuradan yakınlaşabilirsem göstereyim. Kilometrenin, yani elektriğimizin nasıl arttığını buradan görebiliyorsunuz zaten. iki yüz on beşe çıktı. Yani yaklaşık bir yüz kilometre e, kazanım sağladık. Şu an hızımız aynı olduğu için daha biraz hızlandıralım aracı. Tekrardan rejenerasyona sokalım. Yani şu an biraz daha hızlansın bence. Galiba bu araçta şey yok. Aa, retarder yok. Bir tık fazla yavaşladım sanki. Şu an yine e, rejenerasyonu fullledi. Yani beş yüz otuz kilometre ile başladığımızı hatırlıyorum. E, kavşakta bakmıştık. Şu an yine fullledi. Arkamızda da bayağı kuyruk oluştu.
Aşağıdan gelen yoktu sanırım. Şöyle biraz açıktan alalım. Rahat dönmek adına. Şu an e, tekrar bir salalım aracı. Sanırım az kaldı zaten aşağı yola kadar inmemize. Kavşakta başlamıştık. Kavşakta bitiririz. yüz elli kilometre ile başladık diye hatırlıyorum yukarıda. Bir de şeyi de deneyeceğim şimdi. Yani aracımızın e, tutun ki elektriği bitti yani. Şu an e, bildiğim kadarıyla, yani yanılıyor da olabilirim. E, hiçbir e, benzin istasyonunda e, şey yok. Aa, neydi? Aracı yani şarj edebileceğiniz bir sistem yok bildiğim kadarıyla. Onu getirmediler şu an. Şu an için. Yolumuza da geldik zaten. Buradaki kavşakta başlamıştık. Yanımızdan bir de Tesla geçiyor bence. Yani şu an e, elektriği harcamasın diye e, bu kadar yavaş gidiyorum. Yani tam burada başlamıştık. Burada da bitirebiliriz şöyle. Tam e, şu girişte başlatmıştım. E, tekrar bir el frenini çektim. Şöyle bakalım. Yani e, beş yüz otuzla başlayıp e, yukarı yüz elli kilometreye kadar düştü. Ve aşağı indiğimizde de yani tekrardan e, iki yüz otuz beşe kadar geri geldi. Bir de arkadaşlar e, şu durum var. Yani araçla dolandıktan sonra Yani otomatik vitesi aldığınızda e, vitesi bire düşürüyor ve de e, birinci vitesten aracı kaldırmıyor. Ben e, manuele çekip yani sorunu öyle giderebiliyorum. Manuele çekip e, vitesi birkaç e, şey üste çekip o şekilde aracı hareket ettirebiliyorsunuz. E, bir de şu şeyi denemek istiyorum. Şu an aktif değil burası. Tamam. Demek ki aracın şarjı tamamen bittiği zaman e, burayı kullanabiliyormuşuz yani. Onu da öğrenmiş olduk. Şöyle bu da e, böyle bir video oldu arkadaşlar. Yani umarım e, anlatabilmişimdir araçtaki e, rejenerasyon olayını ve yani e, şarjınızın nasıl geri dönüşüm yaptığını e, oyunda. Umarım doğru anlatabilmişimdir. Tam konuşamadım ama her neyse. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.